iki bin üç grubuyla birlikte sevgili izleyiciler. Şimdi antrenmanları başladı. Onlara misafir olduk. Gördüğünüz gibi yan tarafta ısınma hareketleriyle başladılar çalışmalarına. Topu alıp kulenin etrafından bir tur dönüyorlar. Sonra de, topu değişip düzenli ve koordineli bir şekilde topu değişip hareketi yapıp eski yerine dönüyorlar. Gördüğünüz gibi iki bin üç grubuyla birlikteyiz. Ümit hocamızla çalışıyorlar. Bu grup bugün.
Aman aha da çektim bunu da. Oğlum ayağım ağrıyor.
Erken çıkma. Arkadaşım bitirdikten sonra çık.
Dur ya adam gibi koyamam. Ulan koyamam çünkü ayağım ağrıyor.
Evet, sıra başı bekliyor.
Eyvah geçin o nereye?
Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım. Sen yeni geldin bu gruba. Söyle bakalım adın ne? Tanıt kendini.
Hocam İngilizce.
What's your name?
Musenna.
Mutenna.
Musenna.
Mutenna.
Hocam name?
Okay, gel. Senin adın nedir?
Özgür.
Özgür. Nasıl gidiyor antrenman?
İyi güzel.
İyi gidiyor. Hadi geç yerinize bakalım.
Burada başlayan grup nerede?
Hocam geldikçe.
Kim konuşurdu orada? Tamam, sen konuşursun. Diğerlerine bak. Sen izlerdin.
Hayır, onlar da Bize elimizi alacaklar ama.
Evet, şimdi aynı hareketi
Evet, evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi iki bin üç grubumuzda sistemli bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Ve çok da eğlenceli geçiyor antrenmanlar onların. Onların antrenmanlarına konuk olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.